Önce Fatih'e sözü bırakalım, terörle mücadeleye dair ayrıntıları aktarması için. Fatih.
Evet, aslında terörle mücadele hem sınır ötesinde hem de yurt, yurt içinde kararlı bir şekilde devam ediyor diyebiliriz. Bu kapsamda sınır ötesinde Mehmetçik, yurt içinde ise Türk Polis Teşkilatı başarılı operasyonlara imza atmaya devam ediyor. Aslında bu çerçevede Türk Polis Teşkilatı sadece terör örgütleri değil, organize suç örgütleri, zehir tacirlerine yönelik de kararlı operasyonlar sürdürmeye devam ediyor. Bu çerçevede aslında bugün düzenlenen son operasyonda ise son operasyon ise otuz iki ilde gerçekleşti. otuz iki ilde DEAŞ terör örgütüne yönelik düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda üç yüz dört şüpheli gözaltına alındı. Tabii bu operasyonun detaylarını İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından paylaştı ve o paylaşımda aslında operasyon gerçekleşen illeri ve gözaltına alan şüpheli, şüpheli sayısını aktardı ve bunun yanında aslında paylaşımına şu notu düştü. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyonda emeği geçen polisleri tebrik etti. Ayaklarına taş değmemesi temennisinde bulundu ve bunun yanında yılın üç yüz altmış beş günü dört mevsim on iki ay gece gündüz demeden operasyonlar düzenliyoruz. Terörle mücadelemiz son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar kararlı bir şekilde devam edecek dedi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya. Belirttiğimiz gibi tam otuz iki ilde eş zamanlı olarak DEAŞ terör örgütüne DEAŞ terör örgütüne yönelik operasyon düzenlendi ve DEAŞ terör örgütü şüphelisi olan üç yüz dört şüpheli bu operasyonlar sonucunda gözaltına alındı diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.